Vergi bilgilerimiz yani tax information'ımızı güncellemek için yine seller central nokta amazon nokta com'a girerek hesabımıza giriş yapıyoruz. Yine Kanada adresimizdeyiz. Buradan değilseniz değiştirebilirsiniz. Daha sonrasında yine settings yani ayarlar kısmından account info yani hesap bilgisi kısmını seçiyoruz. Burayı seçtikten sonra karşımıza açılan ekranın orta kısmındaki orta alt kısmındaki text information kısmını seçiyoruz. Burayı seçtikten sonra karşımıza açılan ekran aynen bu şekilde oluyor. Eğer hiç bilgi girmediyseniz burası bu şekilde çıkmayacaktır elbette. Biz girdiğimiz için bu şekilde. Buradan Update Text Information diyerek burayı hallediyorsunuz veya burada seçeneklerden giriş sağlıyorsunuz. Legal Business Name diyor, yani yasal iş adınız. Buraya bireyselseniz zaten kendi adınız yazıyor ve bireyselseniz buradaki adresiniz daha önceki videoda aldığımız business adresle aynı olmak zorunda. Eğer zaten bir şirketseniz buradaki adresiniz zaten şirketinizin adresi oluyor. Başka bir şey yok. Dediğim gibi buradaki adres yanlışsa veya güncellemeniz gerekiyorsa veya yeniden koymanız gerekiyorsa Update Tax Information diyerek rahat bir şekilde bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz.